Merhaba. Bugünkü hikayemiz Charles Boycott'un hikayesi. 1870'lerde İrlanda'da büyük bir toprak krizi vardı. Çiftçiler toprak sahiplerine yüksek kiralar ödüyor ama kötü hava koşulları nedeniyle mahsul alamıyorlardı. Bu yüzden kiralarda indirim talep ettiler. Charles Boycott, İngiltere doğumlu bir toprak yöneticisiydi ve İrlanda'nın Mayo Kontluğu'nda çalışıyordu. Kiracıların taleplerini reddetti ve bazılarını tahliye etmeye kalkıştı. O zamanlar İrlanda Ulusal Arazi Ligi adlı örgüt, Charles Boycott'a karşı şiddetsiz direniş önerdi. Peki ne yaptılar? Çiftçiler onunla çalışmayı bıraktı. Marketler ve tüccarlar ona satış yapmadı. Postacı mektubunu getirmedi, komşular selam vermedi. Yani tam anlamıyla sosyal ve ekonomik izolasyon uygulandı. Boycott çaresiz kaldı ve İngiltere'den özel güvenlik getirtmek zorunda kaldı. Bu olay o kadar ses getirdi ki gazete manşetlerinde to boycott, birini dışlamak, ilişkisini kesmek fiili doğdu. Zamanla bu kelime tüm dillere yayıldı. Gelin dünya tarihinden bazı boykot örneklerini hatırlayalım. Montgomery otobüs boykotu, 1955 Amerika Birleşik Devletleri. Rosa Parks isimli siyahi bir kadın otobüste beyaz bir yolcuya yer vermeyi reddettiği için tutuklandı. Bunun üzerine Martin Luther King Jr. öncülüğünde siyahiler bir yıl boyunca otobüse binmeyerek toplu taşıma sistemini boykot etti. Bu boykot, Amerika'daki sivil haklar hareketinin fitilini ateşledi. Mahatma Gandhi'nin tuz yürüyüşü ve İngiliz mallarını boykot 1930. İngilizlerin tuz vergisine karşı Gandhi 380 kilometre yürüyerek denizden tuz topladı. Halk İngiliz mallarını boykot etti, kendi kumaşını dokudu. Bu direniş Hindistan'ın bağımsızlık yolunu açtı. Güney Afrika apartheid rejimine karşı küresel boykot 1960-1990. Güney Afrika'da siyahlara karşı ayrımcılığı protesto eden dünya halkları Güney Afrika mallarını boykot etti. Sanatçılar, sporcular, akademisyenler Güney Afrika ile çalışmayı bıraktı. Bu küresel baskı apartheid rejiminin çökmesinde önemli rol oynadı. Danimarka ürünlerine Müslüman dünyasından boykot 2006. Danimarka'da Hazreti Muhammed'e hakaret içeren karikatürler yayınlandı. Müslüman ülkelerde kitlesel tepkiler oluştu. Danimarka ürünlerine karşı büyük çaplı bir boykot başlatıldı. Ürdün, Kuveyt ve Katar'daki bazı süpermarketlerde Fransız saç bakım ve güzellik ürünleri, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Hazreti Muhammed Peygamber'in karikatürlerinin gösterilmesi hakkını savunması sonrası raflardan kaldırıldı. Boykotlar şiddet içermeyen ama etkili bir direniş biçimidir. Siyasi, ekonomik, kültürel veya etik gerekçelerle uygulanabilir. Hoşça kalın.